Selamlar kıymetli aslan, yükselen aslan kardeşlerim. yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftası astrolojik yoruma hoş geldiniz canlarım. Bu hafta biraz böyle içinizi dökeceğiniz, biraz da kendinize dürüst olmanız gereken çok önemli bir hafta. Gökyüzünde sizi görünmeyen yeni yerlerden, görünmeyen yerlerden etkileyen çok e, güzel, e, derin açılar var. İsterseniz bu haftayı böyle şifa olsun diye güzel bir duayla başlayalım. Güzel bir duayla taçlandıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kalbimize doğruluk, hayatımıza huzur, yolumuza berraklık nasip eyle. Bizi bizden bile sakladığımız duygularla yüzleştir ama sonunda ferahlık ver. Amin, amin, amin. Canlarım, yirmi üç Haziran günü, pazartesi günü birazcık böyle sert bir açıyla başlıyoruz haftaya ama bir şey olmaz. Güneş Neptün karesi var. Özellikle e, böyle içinizde tam adını koyamadığınız bir sıkıntı hissedebilirsiniz. Bir şeyler eksik, bir şeyler bulanık gibi hissedebilirsiniz. Biraz uyku hali olabilir, biraz geçmişe özlem hisleri olabilir. Bunlar çok normal. Güneş Neptün karesinde biraz dağınık duygular yaşayabilirsiniz. O yüzden bugün suya sabuna karışmadan dışarıda işleriniz varsa halledip insanlarla fazla uğraşmadan sakin bir gün geçirmeye çalışın canlarım. Geldik yirmi dört Haziran Salı gününe. Bugün gökyüzünde Güneş Jüpiter kavuşumumuz var. Çok güzel, böyle sezgisel fark edişler yaşayabilirsin. Manevi destekler alabilirsin. Ama yine bugün Merkür Kiron karemiz var. Ee, böyle eskiden yaşadığın bir olay beyninde, kafanda yeniden canlanabilir. O yüzden lütfen eskilerde işte bana şu şekilde yaptılar, bunu yaptılar diye çok fazla nostaljik olmamaya çalış. Çok gelsin gitsin bu hisler. Çok fazla derine inmemeye çalış bu konuda bugün. Evet canlarım, şimdi geldik yirmi beş Haziran'a, çarşamba günü çok önemli. Yengeç Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu konuyla ilgili çok ayrıntılı bir video senin burcuna ve yükselen burcuna özel yaptım canım kardeşim. Ve mutlaka bunu izlemeni istiyorum. Bu videonun sonuna ekliyorum. Ee, orada çok detaylı olarak anlattım. İki hafta boyunca etkisi sürecek. Lütfen o videomu mutlaka bak. Şimdi yeni ay videoma. Evet canlarım, Perşembe gününe geldik. Çok fazla enerji var. Çok fazla gökyüzü olayı var. Perşembe günü, e, evet Perşembe günü yirmi altı Haziran bir kere Venüs Boğa burcunda. Merkür Aslan burcuna geçiyor. Güneş Mars altmışlığımız var. Merkür Uranüs altmışlığımız var. Çok hareketli, çok enerji dolu bir gün. Ee, ya Merkür e, Evet, Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin burcunuza geçiyor. E, güçlü olduğunuz bir zaman artık konuşacaksınız. Kendinizin ön plana alabileceğiniz, kendinizi çok net ve sade, duru bir şekilde ifade edebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bir gün diyebilirim. Ee, evet, içinizde kalan şeyleri çok rahat bir şekilde söyleyeceksiniz. Ee, Venüs'ün boğaya geçişiyle birlikte kariyer, maddi konularda da güzel gelişimler, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Plan yapın bugün, hedef koyun, kendinize geliyorsunuz, size çok iyi geliyor. Enerjinizin çok bol olduğu bir gün. Eğer dışarıda halletmeniz gereken işler varsa çok verimli bir gün bugün. Evet canlarım, geldik Cuma gününe. Bugün e, Cuma günü ise yirmi yedi Haziran. Bizim bugün bir ilişkilerde bir kader, kader dokunuşları olabilir. Cuma günü Venüs Kuzey Ay düğümü altmışlığımız var. Biraz kadersel bir gün. Sadece ilişkiler değil, genel anlamda. Ee, hiç beklemediğiniz bir kişinin bir konuşma başlayabilir. Geçmişten gelen biriyle bir temas kurulabilir. Ee, ayrıca böyle kariyerinizle ilgili bir gelişme, işte şimdi tam zamanı, şimdi harekete geçmen lazım diye size böyle arkadan destekleyebilir, itebilir. Kiminle iletişim kuruyorsanız o kişiyi mutlaka ciddiye alın. Bugün boşuna karşınıza çıkmadı. Çok kadersel bir gün. Cuma karşınıza çıkan, söylenen, yapılan, başınıza gelen şeylerin hepsinin daha bir kadersel anlamı olabilir. Geldik cumartesi gününe. Merkür. Evet, cumartesi günü e, hemen notlarıma bakıyorum. yirmi sekiz Haziran Merkür Satürn üçgenimiz var. Merkür Neptün üçgenimiz var. Şimdi güzel e, e, güzel açılarımız var bugün. E, zihnimiz açık, karar alma e, yeteneğimiz yüksek, sezgilerimiz devrede, arka planda. Bugün önemli konuşmalar yapabilirsin. Eğer cumartesi günü çalışıyorsan tabii ki başvuru yapılarını yapabilirsin bugün. Yani fikirlerini dile getirmek için çok güzel destekler var. Yeni bir işe başlamak, başvuru yapmak için çok güzel destekler var. Geldik pazar gününe canlar, yirmi dokuz Haziran. Evet, haftanın bence en sert günü bugün olabilir. Biraz sert bir karşılık, karşıtlık. Merkür Plüton e, Merkür Plüton karşıtlığımız var. Evet, e, bu karşıtlık e, siz birazcık sorgulatabilir. Bir konuda yeter artık diyebilirsin ama lütfen bugün kim kazanacak dersen bugün sessiz kalan, sabırlı olan, kavgalardan, tartışmalardan uzak duran, ona dalaşılsa bile kavga tartışma yapılmak için yine de yutkunup yine de cevap vermeyen, sakin kalanlar kazanacak. Zor bir gün, dikkat edelim. Dışarıda özellikle kimseyle tartışmak yok canlarım. Trafikte olsa hiç kimseyle. Yolunuza bakın. Tamam mı canlarım? Çok dikkat edin bugün. Evde de aynı şekilde.
Canım aslan kardeşlerim, kendinize çok iyi bakın. Eğer bu tarz videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olup beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Rabbime emanet olun. Selametle kalın. Sevgiler, hoşça kalın.